Herkese selamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Beni takip edenler bilir. 4-5 gündür video atmadım arkadaşlar. Biraz rahatsızlığım vardı. Ondan dolayı video atamadım. Bir de gelenimiz gidenimiz çok oldu çiftliğimize. Gelen giden misafirlerimiz çok olunca biz de video atamadık arkadaşlar. Velhasıl böyle. Eyvallah Seher kardeşim. Eyvallah, sağ ol. Kazlarımıza yem verdik arkadaşlar. Şu anda yem peşinde hepsi. Bir grup burada yemleniyor, bir grup da burada yemleniyor arkadaşlar. Allah razı olsun. Ayna ışıltısı. Yer kirası yıllık veriyorum kardeşim de. Bunun şeyini tam ücretini söylemek istemiyorum. Ama uygun fiyatlı. Yani piyasadan uygun. Aleykümselam Göktürk kardeşim. Sağ olasın.
Şşt, lan kaçaklar. Çıkın bakayım oradan. Bizim güçlünün suyunu yemini yiyorsunuz. Yürüyün. Nerede bizimki? Ha oğlum sen kızım oğlum diyorum, ağzıma alışmış. Kızım sen de burada ne bekliyorsun? Kovalasana. Teminden beri buradan geleni geçeni havlıyorsun. Senin yemini yiyorlar, suyunu içiyorlar. Kimseye bir şey demiyorsun. He? Böyle olma. Aleykümselam Necip Fazıl. Eyvallah kardeşim, sağ olasın, sağ olasın. Bak şuradaki ekip, yani şuradaki kaz grubu yonca yiyor arkadaşlar, bakın. Toplaşmışlar hepsi birden, şimdi dağıldılar. Suyun içine attım yonca, baya baya büyüktü. Bu 4-5 liyendi. Hepsini aktara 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 bir tane liyen kaldı. Onu da bitirmek üzereler. Bugünlük hakları bitiyor. Bir yarım, yarım balya yiyorlar arkadaşlar günlük. Ortalama yarım balya bir yonca veriyorum. Yeşillik ihtiyaçlarını, hem proteini iyi yoncanın diğer otlara nazaran, hem de daha lezzetli. Bunlar kaz kardeşim, kaz. Bunların alayı kaz. İki tane ördeğimiz var. Nerede onlar? Aralarında yani. Ha, bir tanesi şurada. Şu bir tanesi şu ördeklerden. Bir tanesi de buralardadır yani. Bunların içindedir. Yumurta zamanı yapıyorlar kardeşim. Şu anda yumurta zamanı değil. Kışın yumurta zamanı. Sezonda yumurtluyorlar. Sezon kapatınca bitiyorlar. Otomatik suluklarımız çalışıyor arkadaşlar. Aynı öyle. Şamandıralı sistem. Aleyküm selam Sedat kardeşim. Seher kardeşim, senin kazlar nasıl? İyi mi? Arkadaşlar burada 300 üzerinde kaz var. Yani görüyorsunuz, aralarındayım hepsinin. Çok fazla bir aşırı bir gürültü yok arkadaşlar. Bakın. Yani var gürültüsü, sıfır değil ama aşırı bir bağırma yok. Aha, ikinci ördeğimiz de burada arkadaşlar. Bu da kara şimşek.
Şşt, hey, bağırmayın bakayım. İyi ki yok dedik ha. Şu da arkadaşlar kazımızın bir adı da Polat. Şurada gidiyor. İri kazlarımızdan bir tanesi. Şöyle göstereyim şunu şöyle yakından. Buranın ağabeylerinden bir tanesi bu. Tarçın şimdi bizim arkada ağacın altında gölgelikte yan gelip yatmış. Keyfine bakıyor. Birazdan onun yanına geçeriz. Bunlar da dökülen yoncaları ufak tefek artıkları ne varsa silip süpürüp temizliyorlar yere. Şurada yonca balyası var benim. Bir tane bile ziyan etmiyorlar. Hepsini derleyip toparlayıp silip süpürüyorlar. Şunlar çorum kazı arkadaşlar. 3-4 tane aralarında var. Onlar çiftleşme zamanı hepsi ayrılacak. Yemleri pancar posası, şeker pancarı posası ve arpa buğday arpa ve mısır arkadaşlar. Yemleri azalmış bakın. Hepsini iştahla çok güzel yiyorlar. Azaltıyorlar böyle. Şurayı bitirmişler. Sıfırlamışlar burayı. Kümesin içi arkadaşlar burası da kupkuru yerler görüldüğü gibi. Böyle yaş maş yok. Otomatik suluğumuz burada.
Tarçın. Ne yapıyorsun kızım? He? Tarçın üzerime atlamazsan yanına geliyorum bak. Atlamak yok. Sen hazırlandın, hemen atlayacaksın. Tamam yat yat. Yat böyle yat yat. Tarçın çok akıllı bir köpek. Değil mi Tarço? Oy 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 oy. Oy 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 oy. Gözleri de çok güzel onun, gözleri gözleri. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Valla benimkiler hepsi gayet anlaşıyorlar ya. Hepsi anlaşıyorlar. Sıkıntı yok hiçbirinde. İki tane ördek, 310 tane falan kaz var ama hepsi bir sıkıntı olmadan. Hatta bizim ördekler bazen abartıyor. Kazların tepesine çıkıyor yem yerken. Onunla bile bir şey demiyorlar yani. Tarçın ne yiyorsun? Çıtır çıtır. He? Ne buldun? Ceviz mi kırıyorsun? Ne yapıyorsun? Ceviz ağacının altında. Bu da ceviz yiyor herhalde. Şöyle çevireyim biraz da. Hava sıcak bugün. Biraz ben de böyle oturayım, soluklanayım. Ağacın altında şöyle gölgelikte. 40 da çıkabilir arkadaşlar civciv. Yani 50 tane 60 tane yumurtaya da çıkabiliyor. İyi bakıma bağlı. 55-60 yumurta çıkarsa 35-40 civciv rahat alırsınız.
Tabii bu sizin şeyinize bağlı. Hayvan kazlarınız içindeki erkek oranına bağlı. Dişi erkek oranına bağlı. Ondan sonra sizin kuluçka makinenizin iyiliğine bağlı. İyi, güzel, kaliteli olmasına bağlı. Ondan sonra sizin yumurtayı saklarken saklama ortamınıza bağlı. Yani baya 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 bu bir zincir bir şey arkadaşlar. Hepsi iyi olması lazım ki iyi çıkım almanız için. İnşallah biz şimdi kendi kuluçka makinelerimizi aldık. İşte yani bir hafta 10 güne kadar gelecek, yerleştireceğiz inşallah. O zaman yumurta saklama şeylerini de göstereceğiz. Kuluçka makinesini de göstereceğiz. Kullanımını, her şeyini anlatacağız size. Şu an civciv yok kardeşim. Ben sana yani şu an civciv fiyatını söyleyemem de geçen sene fiyatını söyleyebilirim. 5-600 arası, 500 lira 600 lira arasıydı geçen sene. 650'ye satan da oldu. Bu sene de yani 700-750'den başlar, 800-850'ye kadar dayanır gibi. 900'e kadar da dayanır yani. Bir yaşından sonra başlıyor arkadaşlar. Yani 8-9 aylıktan itibaren hayvan yumurtlamaya başlıyor. İlk dönem bir 15-20 tane veya 20-30 tane alırsınız. 20-30 arası ilk yumurtalarını. Artık ikinci senesinde de yaklaşık 35 ile 55-60 arası alabilirsiniz. 12.000 dedilerse iyi demişler. 2 yaşında 12.000 demeleri çok çok iyi. Eğer 2 yaşındaysa gerçekten. Yani zaten geçen sene 150-200 liraydı yumurtanın tanesi. 30 tane, 40 tane, yani 40 tane yumurta yapsa bu sene en kötü yumurta 200 liradan başlar. Zaten hayvan yumurtadan 800 bin lira para verir size. Fark etmez nerede olursa olsun yani fiyatı uygun. 2 yaşındaysa uygun. Gerçekten 2 yaşındaysa.
Evet evet. Aynen. Arkadaşlar zaten yani belirli bir süre sonra artık memuriyet çok cazibeli bir şey olmayacak. Yani devamlı insanlar aynı şeye yükleniyorlar. Üniversite mezunu olan herkes memur olmak istiyor. Bunu da devlet görüyor artık. Bunun cazibesini bir şekilde engellemek isteyecek. Ama birazcık maaşları düşürecek. Ama başka işi zorlaştıracak. Başka bir şeyler yapacak. Çalışma şartlarını farklılaştıracak. Yani bunun cazibesini birazcık engelleyecek arkadaşlar. Mutlaka artık özel sektöre iyi kalifiye insanlar özel sektöre geçmek zorunda kalacak. Bu ayda bulunmaz kardeşim. Bu ayda civciv bulsan dahi diyelim ki buldun. Ne anaç olur bu sene. Yani ne sana bu sene yumurta verir. Ne de sen onu alıp büyütüp kesime Eylül, Ekim, Kasım'a kadar yetiştirip kestirebilirsin. Hiçbir şey yaramaz yani. Şu an mesela şu anda bugün civciv buldum desen senin hiçbir işine yaramaz. Şöyle oturalım birazcık da. Biraz da şu ağacın altında oturalım. Aynı ağacın altında oturmayalım. Evet arkadaşlar işte böyle. Kazlar da benim burada peşimde. Şurada takipçilerim. Bunlar benim peşimi bırakmıyor. Ben buraya geldim, onlar peşime geldiler. Gençler ne yapıyorsunuz bakayım? Bunlar küçük ekip. Bunlar daha bu senenin 3-4 aylık ferikleri.
Bizim de buralar arkadaş rokalar da çıkmış güzel güzel. Bugün inşallah biraz rokalarımızı, domatesleri, patlıcanlarımızı biraz toplayacağız. Patlıcanlarımız böyle böyle güzelleşti. Birazdan bunların hepsini alacağım. Yayından sonra. Domateslerimiz böyle. Buralarda çıkıyor devamlı. Topluyoruz. Böyle kızarıyor şuralarda. İşte yayından sonra burada bir elden geçecek yani buralar. Biberler. Şurada. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, bu kadar yayın yeter herhalde. Bir 20 dakika kadar yayın yaptık. İyi kötü konuştuk. Bugünlük bu kadar yeter. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.